Yunus Emre, sevgi ve hikmet yolcusu. on üçüncü yüzyılın sonlarında, Anadolu'nun uçsuz bucaksız bozkırında, Eskişehir yakınlarındaki Sarıköy isimli küçük bir köyde bir çocuk dünyaya geldi. Bu çocuğa Yunus adını verdiler. Yunus'un hayatı, o dönemin kaotik ortamında sade bir köylü çocuğu olarak başladı. Moğol istilaları ve Haçlı seferlerinin gölgesinde, halk zor günler yaşıyordu. Ancak Yunus, bu zorlu koşullarda bile doğanın dilini anlamaya ve hayatın derin anlamlarını keşfetmeye çalışan biriydi. Açlık ve yolculuk. Bir yıl, kıtlık Yunus'un köyünü vurdu. Ailesini doyurabilmek için çareler arayan Yunus, bölgedeki bilge bir derviş olan Tapduk Emre'ye gitmeye karar verdi. Tapduk Emre'nin dergahına vardığında, buğday istemek için getirdiği hediyeleri sundu. Tapduk Emre ise ona şu soruyu sordu. Buğday mı istersin, yoksa hikmet mi? O an Yunus'un aklı açlığa odaklıydı ve buğday istedi. Ancak dönüş yolunda içindeki ses, seçiminin yanlış olduğunu fısıldıyordu. Geri dönüp buğday yerine hikmeti istediğinde, Tapduk Emre onun kalbindeki ışığı gördü ve onu dergahına kabul etti. Tapduk Emre'nin dergahında geçen yıllar. Yunus, Tapduk Emre'nin dergahında uzun yıllar kaldı. Burada hem fiziksel hem de manevi anlamda yontuldu. Onun en bilinen hikayelerinden biri, dergah için odun taşırken yaşandı. Yunus, yıllar boyunca eğri odun getirmedi. Çünkü, bu kapıdan eğrilik girmez, diyordu. Bu yıllarda Yunus, sadece bir talebe değil, aynı zamanda halkın sesi haline geldi. Şiirlerinde insanı ve sevgiyi merkeze alarak yazıyordu. Halk onun sözlerinde kendi yaşamını, umutlarını ve korkularını buluyordu. Anadolu'yu dolaşması. Yunus Emre'nin şiirleri, sadece Tapduk Emre'nin dergahında değil, Anadolu'nun dört bir yanında yankılandı. O, bir halk şairi olarak köy köy, şehir şehir dolaştı. İnsanlara sevgiyi, hoşgörüyü ve birliği anlattı. Osmanlı'nın henüz kurulmadığı bu dönemde, onun sözleri parçalanmış bir toplumun bir araya gelmesi için bir köprüydü. Eskişehir, Karaman ve çevresinde yaşamını sürdürdüğü bilinir. Bugün mezarının Karaman'da, Eskişehir'de veya başka yerlerde olduğu yönünde farklı rivayetler vardır. Bu belirsizlik, onun sadece bir yere değil, tüm insanlığa ait olduğunun bir işareti gibidir. Ölümü ve mirası. Yunus Emre'nin ne zaman ve nasıl öldüğü tam olarak bilinmese de, bin üç yüz yirmi yılı civarında hayata veda ettiği düşünülür. Ancak onun şiirleri ve öğretileri, ölümünden sonra da yaşamaya devam etti. Halk Yunus'u o kadar çok benimsedi ki, onun mezarı olduğu söylenen yerler birden fazladır. Karaman ve Eskişehir'in yanı sıra, Sivas ve Erzurum gibi şehirlerde de onun adına anıt mezarlar bulunur.
Bir sevgi elçisinin sözleri. Yunus Emre'nin hayatı boyunca yazdığı şiirler, sadece bir edebi eser değil, insanlık için birer yol gösterici oldu. O, sevginin sınırlarını aşan bir bilgelikle seslendi. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Onun bu basit ama derin sözü, insanlık tarihine bir armağan olarak kaldı. Bugün, Yunus Emre'nin adını taşıyan birçok okul, kültür merkezi ve şiir festivali onun mirasını yaşatıyor. O, sevginin ve hoşgörünün elçisi olarak her zaman hatırlanacak. Son söz. Yunus Emre'nin hikayesi, sadece bir şairin değil, insanlığı birleştiren bir bilgenin yolculuğudur. Sevgiyle yoğrulmuş bu hayat, hepimize bir ders bırakıyor. Gel gör beni aşk neyledi. Onun öğretileri, dünyayı anlamak için değil, kalbimizi bulmak için bir davettir. Yunus'un sesi, hala Anadolu'nun rüzgarlarında yankılanıyor.